Genel Merkezi'nden Mükremin Şahin Bey. Manavgat Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nden Sayın Zeynegül Çağlayangil Algül. Konya Emekli Derneği Başkanı Sayın Gülhan Hanım. Konya'dan Soner Akgün kardeşim. Tempotur'un tüm gezginleri ve Tempotur'un İhsan Alboğa ve İhsan Alıyor abiciğim. 8. 10. geleneksel ağaç dikme günümüze hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere hitap etmek üzere öncelikle Sayın Muhtarımı mikrofona arz ediyorum.
Sayın misafirler, cümleden hoş geldiniz. Tempo Tur Genel Merkez, Manavgat Başkanımız, Konya Emekliler Dernek Başkanı, yıllardır Soner Akgün kardeşimiz katkıları oldu. Koçuluk zamanında Soner Akgün sayesinde tanıştık. Su deposu yaptı Soner Akgün. Bunun yanında kaymakamım ve özel idare müdürüm Ankara Genel Merkezi'ne teşekkür ederim. Bu sene çok katkıları oldu yine bana. Yalnız üzüldüğüm taraf bu yıl Tepreş'ten itibaren 5 kişi uğraştı burada. Tepreş'ten itibaren 5 kişi çalıştı bu emek karşılığında. İsimleri söylemek istiyorum. Vecdi Bey, Ergün Bey, Nihat Bey, Orhan Bey, Mehmet Bey. Bu ekip 5 kişi. Önceden kalabalık oluyorduk ama bu yıl biraz şoka girdik. Size hepinize teşekkür ederim. Yapanlara hizmetinizden dolayı ayrıca teşekkür ederim.
Saygıdeğer misafirlerimiz, sizlere şu an kısaca zamanınızı almamak için öncelikle Toydemir Köyü hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Ondan sonra ağaç dikme günümüzle ilgili sizleri bilgilendireyim. Bilahare ağaç dikme törenimize başlayalım. Ağaç dikme faaliyetimize başlayalım. Toydemir Köyü, karşıda görmüş olduğunuz köy, 1905 yılında Kırım'dan sürülerek gelen, Ruslar tarafından işgal edildikten sonra Kırım, sürülerek gelen Kırım Türklerinin oluşturduğu bir köy. Tamamı Kırım Türk'ü. Dışarıdan başka insan yok köyümüzde. Nüfusumuz daha kalabalıktı fakat hepimizin malumu şehirlere göç olduktan sonra hemen hemen sadece bizim köy değil, bütün köylerin nüfusu azalmaya başladı. Bizim köyün nüfusu da 90 iken, 90 haneyken şimdi 40'lara 50'lere indi ister istemez. İnsanlar şehire göç ettiler. Biz de düşündük, öncelikle muhtarımın desteğiyle Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi ile beraber Fikir birliği yaptık. 2006 yılında bu görmüş olduğunuz alanı Kırım Hatıra Ormanı'nı oluşturma gayreti içerisine girdik. Tabii şöyle etrafınıza bir bakarsanız her taraf bozkır. Bir tane ağaç göremezsiniz. Tek ağaç yok. Biz de dedik ki vatana millete hizmetin bir yolu da ağaç dikmek. Biz de vatana millete hizmet edelim diye burada bir orman oluşturmanın kararına vardık. Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi ile beraber 2006 yılının 28 Mayıs'ında bu işe kolları sıvadık. Bu işler kolay değil. Alanda su yoktu. Sağ olsun karşıda gördüğünüz Soner Akgün kardeşimin destekleriyle beraber alanın içerisine 50 tonluk su deposu yapıldı. 2008 yılında yapıldı tabi. 2007 yılında diktiğimiz ağaçların çoğunu dökme suyla tutturmaya çalıştık ama zor oldu. Fakat şimdi suyumuz da olduktan sonra azar azar kademeli bir şekilde çok dikip kurutmaktansa parti parti dikerek tutturarak gidelimin hesabını yaptık. Şu an onu yapıyoruz. Bugün de bu alana toplam 320 tane ağaç dikeceğiz. Bunun 200 tanesini sizler Tempo Tur gezginlerinin almış olduğu ağaçlar 200 adet. 50 tane Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Manavgat Şubesi Başkanımız Zeynegül Çağlayangil hanımefendinin almış olduğu ağaç. 20 tane Balıkesir Derneğimizden alındı. 30 tane gene Soner Akgün kardeşimiz ağaç aldı. Toplam 320 tane ağacımızı bugün fidanımızı toprakla buluşturacağız. Allah nasip kısmet ederse. Düzeltiyorum, Balıkesir dedim. Konya'dan alındı 20 tane ağaç. Çok özür dilerim. Onları da düzeltmiş oldum. Parti parti gidiyoruz dedim. Şu an alanımızın içinde bugün dikeceğimiz fidanlarla beraber 7400'e ulaştık. Hedefimiz 12.000. Neden 12.000 diyeceksiniz? Bulunduğunuz yer kutsal topraklar. Nasıl kutsal topraklar? Düşmana dur denen topraklar. Arka tarafımızda Çaldağ var. 3 kere el değiştirmiş bir dağ. Yunan'la mücadelede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır dediği söz orada verilmiş, söylenmiş bir sözdür. Düşman buradan ileri geçememiş. Buradan geçse zaten bizler burada olmazdık. Burası da bulunduğumuz alan da Kurtuluş Harbi'nde 12. Grup karargahının konuşlandığı alan. Zaten oraya levhalarımızı falan koyduk. Orada şehitlerimizin anısına da ağaç diktik. Burası onun için kutsal topraklar diyorum. Eğer burada şimdi biz oturup fidan dikiyorsak, hep beraber bir araya geliyorsak, bundan önce gazilerimizin, şehitlerimizin yüzü suyu hürmetine hepimiz buradayız. Biz de onların adı yaşasın. 12. Grup karargahı olduğu için hedefimiz 12.000 ağaç dikelim. Buradaki şehitlerimizin anısını da aynı zamanda yaşatalım diyoruz. İkinci şıkta Burada siz evinizdesiniz, şehirlerde oturuyoruz, ekmeğimizi yiyoruz. Bu ekmek nereden geliyor? Bu bölgeden geliyor. Tarladan buğday çıkacak ki fabrikadan un olacak, evimize ekmek gelecek. Su olmazsa bunlar olmuyor. İşte burada dikilen her ağaç, siz evinizde yediğin ekmeğe yağan yağmuru düşünün. O şekilde evimize ekmek geliyor. Çünkü ağaç suyu çekiyor. Yani bu zincirleme gidiyor. Biz vatana hizmet etmenin en güzel yolu diyoruz ağaç dikmek.